İlter, İlter kazandık. İnanabiliyor musun ya?
Tebrik ederim.
Ya Ateş abimi görecektiniz. Va- Valla verdiği taktiklerle oyunu kaderini değiştirdi.
Abartma istersen Aydos.
Of, hala inanamıyorum. Ha, Ilgaz, babamı arasana haber verelim.
Aydos ne diyorsun?
Ben, ben, ben sadece babamı aramak istemiştim. Kazandığımızı söyleyecektim.
Canım, iyi misin?
Bırakın ağlasın. Bu zamana kadar çok bile tuttu kendini.
İyi eğlenceler. Su güzel mi?
Ay Füsun Hanım. Su güzel, su çok güzel. Yani siz de girseniz eğer mayonuz falan yoksa benim evde var bir tane yedek. Gerçi güneş de terdi, ernedi biraz ama.
Çık dışarı. Karşında Füsun Arcalı var.
Ya ben yüzme. Yüzme. Allah Allah, sığıymış da. Gerçekten çok özür dilerim. Yani ben artık stresten günlerdir... Hayır bitmedi ki. Yok efendim hastalığıydı, çocukların karakoluydu falan derken...
Bir dakika, bir dakika. Ne dedin sen? Çocuklar, karakol ne diyorsun?
Karakol mu dedim?
Bana bak, devam et. Bak eğer konuşmazsan seni İlter'e şikayet ederim. Havuza girdiğini söylerim. Seni işten atar.
Yok öyle yapmayalım. Ama istirham ediyorum ki lütfen e, benim sizle bunları konuştuğumda siz de çok şey yapmazsanız.
Merak etme. Kozlarımı ve sırdaşlarımı paylaşmam. Aramızda kalacak. Anlat.
Şimdi şöyle oldu.
Hele bak bu Jülide kimmiş bak.
Ya taktın iyice ya. Kimse kim ne yapacaksın ya?
Ya bilgidir belki lazım olur. Bak sen bak.
Şuraları da aç. Bari şuraları kapatın.
Ünlü bir tasarımcıymış. yirmi yıl önce kadar da ölmüş abi.
Ee bu kadar mı?
İşte tasarımları okullarda ders olarak okutuluyormuş. Bazen müzelerde falan sergileniyormuş.
Ya para ediyormuş mu? Onu desene.
Bakıyorum abi.
Geçen sene acayip bir teklif gelmiş ama aile satmamış.
Gerçekten.
Hı hı.
Oğlum hazine bulduk desene ulan.
Yani hazine değerinde sayılır, evet abi. Evet.
Güzel güzel. Güzel. Çok iyi, çok iyi.
Oğlum şunun dediği her şeyi arama ya. Yakup. Bak sakın aklından geçeni yapayım falan deme ha.
Vay, akıl okumaya başlamış paşam.
Ya ne diyorsun? Lafı ne dolandırıyorsun sen ya? Bu bayağı hırsızlık. Bunda yakalanırsak esas mesele patlar.
Oğlum sen var ya, acayip haklı birisin sen ha. Yakalanırsak ateş plan. E belki...
Ya değerlendirmeye gerek yok. Olacak iş değil bu ya. Bırak kıyafet mıyafet salla gitsin.
Ya Onur, ne alaka ha? O iş başka, bu iş başka. Hem ne zaman biz yakalanmışız ya?
Biz ne zaman mı yakalandık? Ya kafa buluyorsun artık sen benimle ha.
Ya tamam tamam, bazı bazı yakalanmışlıklarımız olmuştur ya, bu da normal yani. Ama istisnalar kaideyi bozmaz.
Ya tamam ben Leyla'ya söylerim bu kıyafet mevzusunu. Siz aranızda halledersiniz. Ben sana laf anlatamıyorum, tamam mı?
Vay rastına sağlık paşam. Yani şu anda seni gören var ya, benim bu elbiseleri alıp bir yerlerde okutacağımı sanır ha. Ya geldik, gördük, baktık, araştırdık, aklımızı bir köşesine yazdık.
Uyarayım da ben seni. Sen istediğin yere yazarsın o zaman, tamam mı?
Ya relax, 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 tamam.
Relaksım ben ya.
Büyük balık dururken benim yemilerden medet umduğum nereden görülmüştür he?
Yakup ben senin ciğerini biliyorum. Beni aptal yerine koyma.
Ya ya bir git ya, bir git işine bak ya.
Böyle hareketler yapma.
Atlar acıkmıştır şimdi. Git yem bir şeyler ver hadi. Acıkmış, hadi git.
Yok hiç aç değilim hiç. Az önce öyle bir halt yedim ki ziyadesiyle doydum.
Ne oldu Meryem?
Ya abi, Füsun bastı beni havuzda.